Belirtmeyi unutmuşum. Şey, ee, şu anda unuttum bir dakika. Önceki iki x Brawl Pass Plus o kadar uzun ki söyleyemiyorum. Önceki iki x Brawl Pass Plus çekilişinin kazananlarının ekranı şuraya bırakayım. Hepinize iyi seyirler. Selam dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz bu videoda. Çekilişten çekilişe video atıyorsun, yorumu gelirse artık harbiden e, yorumlarda banlama seansına başlamaya karar <laughs> verdim. Vizelerim var, quizlerim var ve finaller de yaklaşmak üzere. O yüzden haliyle ya bir haftada bir ya iki haftada bir video atabiliyorum. Supercell de çekiliş sıklığını arttırdı. Ben hala aynı sıklıkta atıyorum. Yani atmıyorum <laughs> kısaca.
Kawasaki.
Adamlar sadece çekilişleri arttırdıkları için çekilişten çekilişe denk geliyor. Demişken geldik Santa Stu çekilişine. <laughs> Bana dört tane veriyorlar artık biliyorsunuz. Ben bir tanesini kullanacağım kendim. Üç tanesini de size çekiliş olarak vereceğim. Katılmanın koşullarını artık herhalde ezberlemişsiniz <laughs> diye düşünüyorum ama. Kanala abone olmanız, yan kanalıma abone olmanız, yine linkini açıklamaya da sabitliyorum, da bırakacağım. Sosyal medya hesaplarınızı bıraktığınızda genelde banlanıyor durduk yere. Onu ben de henüz anlamadım niye olduğunu. En temizi Discord'unuzu bırakmanız oluyor genelde. Discord banlanmıyor direkt. Geldik ilk kostüme Zeus Brock. Bu ilk başta gelen hesaptan doğru başladım. Çünkü herhalde oyundaki en güzel kostüm kesinlikle direkt bu olabilir ama yeni bir meta var şu an. Oyunda çok fazla yeni map geldi. Bir de çok fazla çalılı map geldi. O yüzden Spider-Man, adam ismini doğru yapamamışlar. Spider-Man abim de işte çalıdan çıkmayıp adam öldürüp çok keyif alıyor bu oyun. Şöyle bir durumumuz da var bu arada. Çok kişinin haberi yoktu. Ben de video atmam bir yasak partnerdim çünkü. Galibiyet serisi diye bir konsept geldi ya. O galibiyet serisi hali hazırda sende varken eğer çift hesaplaşmaya girip günün haritalarında ilk üçe girersen eğer karakterle kupa kasabiliyordun. Oturdular kastılar hani ve o yüzden şu an güç ligidir. Ne güç ligi ne alaka? Adam nereye gitti?
Chicago.
Şu an işte bu galibiyet serisi konsepti o yüzden kaldırıldı komple. Çok da güzel bir konsept bu arada. Onun sayesinde ben Chuck'ı bin kupa yapabildim hatta ama bu Tara o kadar benden çekti ki ben Brock muyum gerçekten? Niye böyle oldu bu? Ha, gerçekten nereye gidiyorsun? E bu kadar kaçtın sonra ne oldu? Onu merak ediyorum en çok. Hani ne bu amaç? Gerçi Spider-Man abimden ne bekliyoruz o da ayrı konu ama. Karşı taraftakilerin beyni var. Benim taraftakilerin niye yok? Ve bu adam yok, adamın da yokmuş bir dakika. Spider-Man abim sakın dislike'ını bırakma çünkü niye dislike atmayasın? Hani onu düşünüyorum arada bir. Ondan sonra aklıma geliyor. Ben niye bu kadar iyi oynuyorum şu an? <laughs> Evet, takım arkadaşım oynamayı bıraktı. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel, mükemmel. Levon'un dediği gibi adam artık dümdüz koşuyor hani bakalım bir şey olacak mı diye. Ve adam ne yapıyor la bu? Karşıdaki Tara da bir kayıp. Mortis de bir kayıp. Bizim Spike zaten ne yaptığını henüz anladığından emin değilim. Bizim adam dümdüz kaleye şut çekiyor, çok iyi. De ben daha ne yapayım ki? Hani bir dakika, öldün sen orada. Aynen. Aynen Spider-Man abim. Belki evet Spider-Man. Kırmızı basıp Mortis'ten neden nefret edildiğini anlamaya başlıyorum yakın zamanlarda. Bu karakterin hasarı bu kadar fazla olmamalıydı bence. <laughs> O yeni güncellemeyle birlikte hasar artırıldı, canlar artırıldı, bir garip bir şey oldu ya mesela. Piper, Mortis, ne bileyim biraz gereksiz fazla mı vuruyor yoksa efekt mi beynimin içinde, ben anlamadım çünkü gerçekten ama hani bunun şerefine de bir yetmiş dört kredi toplarım, evet, çünkü bu hesapta çok önemli krediler. <laughs> Bu yanıma gelen Edgar'ı illa görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ethan San yedi yirmi dört Edgar oynuyor. Niye oynadığını da anlamıyorum. Altın üç geçtik. Hani artık herhalde Platin üç. Bilimum ne bileyim ne ararsan üç şu an o adam, hani ne, niye bu kadar oynadığını da anlamıyorum ama geldik kostüme bir saniye. Ulti atabilirsem iyi olur, çok güzel. Bir daha atsam Allah'ın primo muyum değilim galiba. Sanırım en son değildim. Bu hesaptan bu şeyden düştü bir tane. Star Drop'tan düştü. Ve çok memnunum, hani hiç düşünmüyordum. Çünkü bu hesapta, benim hesapta iki tane, üçüncü oldu hatta bununla birlikte. Üç tane kostüm var şu an Primo'da ama kostüm kadar iyi değilmiş diğerleri. Hani onu fark ettim ve Edgar, oha. Edgar'ı biraz abarttınız mı? Bana mı öyle geliyor? Ben bu hiper şarj konseptini de hala anlayamadım. Niye bu kadar hiper şarjlar şeyde, ne bileyim, aynı anda çıkmıyorlar. Çıktığında belli karakterler çok güçlü. Belli karakterler işte Dynamike'ın ultisi gibi. Hasar vurmuyor. Bir dakika, bir şey mi çıktı bana? Bana ne çıktı? Jackie okudum sanki ama bir dakika. Jackie bir şey mi çıktı bana? Hayır. Neyse videoda göreceğiz artık. O zaman dönüp bakarım ben. Geldik şimdi açık ara oyundaki en iyi Crow kostümüne bu arada. Yani şu Anka Crow yenilen bir değiştirildi bir bir şey oldu arada. Gaz'da aimbot mu var, bu ne? Değiştirildiğinden beridir imkanı yok kullanmam ben o kostüm bu arada. Niye sesleri değişti? Çok kötü görünüyor bu arada bence yani. Niye böyle yaptılar gerçekten bilmiyorum. Değişiklik olsun diye değişiklik yapınca erkekler diyebiliriz galiba.
Kriko.
Bu kostümün görünüşü yeter ama bir de bunun ultisi var. Bir de bunun şey var. Kazanma pozudur falan. İnanılmaz güzel bir kostüm. Asıl hesaba da alacağım galiba. Çünkü saf altın Crow kullanıyorum şu an bildiğin. Saf altın Crow'um niye var diye soracaksanız onu şöyle <laughs> anlatabilirim. Bir ara on bir leveller yokken altın harcamam ihtiyacım varmış gibi hissedip bir sürü kostüm almıştım. Ve asla bu kostümden bahsetmedim, bir saniye. Crow'da hiper şarj geldi bu arada. Ve mesela Kupo, Kupov aynen dün çıkmış. Crow'un hiper şarjının yeterince güçlü olduğunu düşünmüyorum kanka, sakın. Sakın dibimde. Oo, en sevdiğim Max var. Parlayan şeylerin olması. Bunların isimlerini hiçbir fikrim yok ki hani gerçekten diyorum bak, merhaba ben geldim. Bir dakika, buradan atabiliriz sanırım. Çok iyi pas planlı mıydı emin <laughs> değilim. Şunları bir yavaşlatma bastık mı? Basmadık. Ultisi o kadar güzel görünüyor ki gerçekten hani. O şu uzaklaştırmak yerine dondurma seansı ile ilgili düşünceleriniz neler diye düşünüyorum ama galiba siz düşünmüyorsun. Yavaşlattım. Yuh! Hani gerçekten yuh, bir şey demeyeceğim bununla ilgili. Maisie zaten hiçbir şey yapamıyor anladığım kadarıyla, yani niye olduğunu bilmediğim bir şekilde. Çok iyi hiper şarj, keşke yapmasaydın.
Ne yapıyorsun lan? Maksimum oflu diyebiliriz galiba. Ben de bu arada babam Trabzonlu, lütfen bana laf atmayın. Uzatmaları bekleyelim ya. Sokmayacaklar işte. sekiz yüz yirmi yedi kere ulti atacak Fang. Primo topu iki yüz kırk üç kere uzaklaştıracak. Ve ona rağmen ısrarla Fang'in dibine girelim ama, tamam mı? Sakın hani beni dinlemeyin. Çünkü beni duyuyormuş gibi konuşuyorum ben de, ayrı konu ama. Maisie nerede? Oradaymış. Yapma. Hayır. Mermi tutturamayan Lou aynı ben. Ben de mermi tutturamıyorum Lou'yla. O yüzden Lou'yla mermi tutturamayanlar derneği diye bir dernek kuruyorum. Katılmak için Discord serverımıza katılabilirsiniz. Şöyle bir şey yapacağım. Sonra buradan sağa şut çekeceğim çünkü kimse beklemeyecek. Ben resmen Crow'um. Gerçek hayatta uçuyorum. Belki biraz abartmış olabilirim. Ama Dynamike aldığım herhangi bir maç karşıya Mortis gelmediği zaman bildiğim kadarıyla sanırım dünyanın sonu geliyormuş. Dün çıkmış bu haber ve ben yaklaşık üç aydır falan geliyor karşıma. Sakın koşmayı bırakma. Ve öldü. Ayrı konu, bir şey diyemeyeceğim bununla. Geldik şimdi aşçı Mike'a. Bu oyundaki en iyi Mike kostümü olabilir mi? Opsiyonel ama hani olmayabilir. Evet, çünkü yüzde elli şansımız var bununla ilgili. Dondurduk desek, yanlış kişiyi dondurduğumu planlayıp ondan sonra şu adam ne yapıyor ben anlamadım. Niye o pini basıyorsun? Çok iyi oynadığını düşünmüyorum ben. <laughs> Nasıl? Biraz fazla spesifik olacak ama. Mesela bu adamın ustalık pini basmaması lazım çünkü. Bu ustalık pinleri bazıları kızgın, bazıları da hani zaten iyiyim falan filan diye böyle güler yüzlü. Mesela o güler yüzlüleri kullanın. Mortis niye kızgın? Karşıda Bibi ve Dynamike var ve bu kaleye koşuyor. Çok iyi oynadığını düşünmüyorum. <laughs> Ben de niye iki tane ağlama pini var? Onu nasıl başardım ben? Mortis şimdi üstüme koşacak değil mi? Oha! Adamın ayaklarını mı kokladım bilmiyorum <laughs> ben de ama. Şuna ulti atsam ölse. Sonra şu Dynamike zaten şurada. O da ölse. Tamam. Ee, buradan da şimdi Mortis'e geldik. Ustalık pini basan. Yo, ustalık pini ve dislike. En sevdiğim Mortis oyuncusu. Dün çıkmış. Mortis oyuncusu nasıl dün çıktı onu ben de bilmiyorum ama neyse, onu da dörtte dört mü gidiyoruz şu an? dörtte üç gidiyoruz. Gereksiz fazla kazandık. Birazdan ana, ana hesaba geçeceğim. O zaman kaybederiz, merak etmeyin. Mesela bu son videoyu çektiğimde bu kostüm var değil mi? Var, var değildi yerine yoktu da diyebilirim tabii ama <laughs> bu kostümün şimdi olayının tamamen pozu olduğunu düşünüyorum ben. Hani görünüşü, ultisi falan hani okey, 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 ne? Hiçbir fikrim yok ne dediğime dair bu arada hani gerçekten. yüz mü vurdum ben az önce orada? <laughs> yüz vurmamı geçtim. yüz vurarak adamı <laughs> öldürmem kısmı da var. Ben neden yüz vurdum? Ultisinin, hokeyci Mortis'in ultisinin hokey topu atması gerçekten çok büyük bir şok değil ama kazanma pozu o kadar hoş ki yani gerçekten bu kostümü hani kullanmaya başladım ağırlıklı olarak şu aralar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. bir, iki, u, aksesuar atsam normalde ölecek ama şu an niyeyse adama beddua etsem daha çok vuracak evredeyim. O yüzden Mortis'e hiper şarj gelse ne olur? Ne yapıyorsun deli? Adam çalıya direkt ulti attı. Evet. Çok çok iyi. Oha. Bir dakika. Aksesuarım hasar vurmuyor ki. Şimdi belki bir şey yapardım yoksa.
Bu oyunu tamamen Supercell'in hatası olarak belirliyorum. Çünkü gerçekten hani bak, aksesuar mı nerflendi? Yo, bin sekiz yüz. Ben niye yüz vuruyorum? Ben, ben bende mi sorun var? Geldik. Gelmedik henüz, bir saniye.
Stripper.
Geldik Magma Mandy'ye. Magma Mandy bence herhalde en iyi Brawl Pass kostümlerinden kesinlikle birisi. Şöyle bir sorun var. Map asla Mandy'lik bir map değil ve karşı tarafa da şu an yeni hiper şarjları geldi diye Fang ve e, bu işte. Koş kanka koş kaleye. Allah korusun çünkü girmezsen kaleye çok kötü olur. İşte hani böyle kişiler geldiği için Mandy şu an ne kadar işe yarayacak bilmiyorum ama görünüşü olsun bence aşırı güzel bir kostüm ve ultisiyi çok güzel attım. Keşke atmasaydım. Meta niye Edgar oldu şimdi bir anda? Hani zaten güçsüz bir karakter öyle kalsın işte. Hani herkesin önünde bir karakter güçlü olmamalı bence. Oha, korktum. <laughs> Altıma sıçtım, altıma sıçtım. Duvardan neden Fang geçebiliyor? Bu hiper şarjlar evet olayı hani güçlü olması gerekiyor kesinlikle ama hani hmm, her karakter güçlü olmamalı. Edgar niye güçlü? Edgar'da niye hiper şarj var? Bana niye çıka çıka Leon çık? Yıldız oyuncu olmuşum ben <laughs> değil. Bak mesela bunu önceki çektiğim zamanda bu kostüm yoktu. Hani öyle diyeyim. Çünkü bu kostüm herhalde Frank'e gelip gelebilecek en iyi kostüm ve gelmiş olabilecek de en iyi kostüm hani yani. Çünkü kostümde bir şey yok. Konsepte uymuş. Ben senin fake'ini yemez miyim? Hani yemedim. Şöyle bir ulti atsam Rosa'yı da oradan almış olsam. Ben gerçek hayatta Frank'im galiba arkadaşlar. Kostümün vuruş efektleri olsun, ultisi olsun, pini olsun her şey çok güzel. O yüzden bunun şerefine ultiyi ve aksesuarı hiçbir şey tutturamıyorum şu an, çok iyi gidiyor. Ha iki tane Edgar var. Biri savunmada olsa mesela değil mi? Hani ben hareket edemiyorum. Hantalım. Ben, bana çok özür dilerim ben. Çünkü Brawl Stars'da konuşmayı unuttum. Şey yapsınlar diye ama bunlarla konuşmayı unutmadım. Merak etmeyin. Bunlarla ilgili sorunum yok. Bu dümdüz koşuyor. Kanka sen bir konsepti unuttun. O dün çıkmış. Ee, Bibi'yi yanlışlıkla dondurmuş olmamla ilgili düşünceleriniz neler? Rosa ölmüyor. <laughs> Asla bu arada hani şeyle ilgili konuşmuyorum, kostümle ilgili. Şunu öldüremedim, bunu böyle yaptım, şu şöyle oldu. Bibi'yi bir daha dondurdum. Bibi artık bana küfredecek yakın zamanda, az kaldı bu arada. Rosa da küfredecek. Etmesine gerek kalmadı çünkü tutturamadım. Mortis. Kanka ben ne yapayım daha, ben bilmiyorum hani. <laughs> Oğlum, olaya bak. Bu arada dokuz yüz kupa ha bu. Hani yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz doksan kupa falan da karakter. Ben niye dokuza bir oynadım? Mesela hani bana bir bunu açıklasın. Bu da sanırım çekiliş. Aynen, aynen bu da çekiliş şeydi. Ee, bu da çekiliş kostümüydü. Konuşamıyorum. Çok güzel değil mi? Bayağı eğlenceli çünkü. Geldik şimdi başıboş bula. Başıboş diye geçiyor aslında. Çünkü normalde İngilizcesi kedilerle ilgili. Çünkü hani mafyalar genelde kedisi medisi olur. Benim de var. Ben mafya mıyım? En son değildim baktığımda ama yanlışlıkla aksesuar basacağıma ee, hiper şarj basmamla ilgili düşünceleriniz neler? Merak etmiyorum aslında ama. Ne haber abi? Selamın, ee, ben geldim. Nasılsın, iyi misin abi? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ultini yanlışlıkla bozdum mu? Kesinlikle ama bence iyi oynadım. Kostümün vuruş efektleri çok güzel ve benim şey kısmı çok hoşuma gidiyor. Bu kostümde yürüyüş şekli farklı, yürüyüş animasyonu farklı.
Yani herkes sürekli aynı olan şeylerle bir olay bir yere gidemiyor, onu fark ettik. Ve ben galiba kazandığımızı düşünüyorum şu an. Çok güzel tespitler koyarım arkadaşlar. Bunun şerefine videoyu iki bin beğeni gelirse. Onu bunu geçtim de yıldız oyuncu da olamadım. Clean zaten tanıyorum, arkadaş listemde de var da. dokuz yüz adam istek etti. <laughs> Bir dakika. Az önce iyi takım arkadaşlarından sonra Ü S D Isaac yirmi sekiz dislike emojili en sevdiğim kostüm olan, aslında bunu mu koysaydım direkt mesela, nasıl fikir? Bence iyi değil. <laughs> Merhaba abi, hoş geldin, sefalar getirdin de hani o öyle olmuyormuş, onu ben de geçen gün fark ettim. Çok garip bir durumdu keskin yani. Dümdüz koştum ve gol atamadım hani yani bir an dedim ne oluyor? Çıkmayacağım mı çalıdan? Çıkmayacaksın, anladım. Çünkü niye Allah'ım? Bu map niye var? Ben bu map'i hiç sevmiyorum gerçekten. Geldik şimdi e, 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 aynen ona geldik işte.
Kawasaki!
Kahraman Bibi'ye geldik. Kahraman Bibi'nin ulti animasyonu çok güzel. Görünüşü çok güzel. Vuruşu çok güzel. Gelip gelebilecek en iyi Bibi kostümü. Herhalde her şeyi sayabildim. Her şeyin kaçma işte hani öleceksin, ne uğraşıyorsun? Edgar Rosa öldürdü. Galiba yeni Edgar'ın hali bu diye düşünüyorum. Hiper şarj kullandım mı kullanmadım mı emin değilim ama bir şey diyemeyeceğim. Şöyle bir ulti atıp seni bir daha geri ittirsem, sonra ultiye bir daha çarpsam. İkinci kısmı tutmadı. Koş koş, sakın sakın durma, sakın durma. Hani durduğun zaman öldürecekler seni, bilgine hani kanka. O yüzden çok sıkıntı bir durum. Yani anlıyorum seni de. Ultisi o kadar güzel ki şu kostümün, gerçekten diyorum. Lan bir git. Allah Allah, kızgın basıyor bir de ucube ya. Şurada bir yerde Rosa var. Çalı habitat mı edindiniz? Çıkmayacak mısınız? Git artık. Değil mi? Çünkü dümdüz sakın sakın sok. Durduğun gün seni öldürüyorlar kanka. Kızgın bas. Bayağı iyi oynadın. Umarım bir gün seni gerçekten P S G, Espor takımı, Tribe, Zeta ne ararsa umarım seni alır bir gün. Gerçekten bu kadar iyi bir Jackie oynayanları gerçekten hani saygım sonsuz biliyorsunuz. Hemen profil incelemesi yapıyoruz. Umarım ben de bir gün sol rütbem altın iki olduğu zaman seninle konuşabilecek hale gelirim gerçekten. Geldik artık Tomar yedi yüz elli üç değil Toma yedi yüz elli üçe çünkü Toma Toma.
Ashley! Look at me.
Geldik Ajan Colt'a. Oyundaki en iyi Colt kostümü konseptine bu arada bir değişiklik getirdiğimi düşünüyorum. Şu an kesinlikle Ajan Colt inanılmaz güzel bir kostüm. Kesinlikle hani yerine gelebilecek kostüm çok az var. Toma yedi yüz elli üç değil mesela bu. Çünkü Toma yedi yüz elli üç Colt kostümü değil. Evet, yanlış bir örnek oldu. Ajan Colt yerine Challenger Colt neden yok diye ağlıyordum. Ama şu bedava verecekleri kostüm var ya, ben o kadar güzel bir kostüm görmedim. Şaka yapmıyorum. Hani gerçekten bu kostüme ben taparım. Tapmasam daha iyi olurmuş galiba. <laughs> Şu savaş topunda randomlarla girip tik oynayanları anlamıyorum. Sayısı arttılar şu aralar zaten, bir sıkıntım var onlarla. Adam öldü, bir dakika. Herhalde sorun kalmaz diye umuyorum. Çok kötü telefon çöküyor. Topu al artık. İnanılmaz. <laughs> Tamam. Neyse dostlarım, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Şimdi ben derse geçmek zorundayım. Hemen koşarak derse gideceğim. Akşam editleyeceğim. Cumartesi ya atmış olurum diye varsayıyorum. Çekilişin hepinize bol şans. Kendinize çok iyi bakın. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.